Kendini önemli görmek, şey görmek ayrı bir şey.
Öğrenmek bittiği anda oyunculuk biter.
Aynen.
O yüzden de her gün yeni bir şeyle karşılaşmıyorsan, kendini şaşırtmıyorsan falan biter ama
Yani Yüzüklerin Efendisi daha çok kamera dövüşüdür. Tamam mı? Çok aksiyondan, koreografiden çok.
Evet.
İşte hani adamı saldırırken çektin, kılıçları çarpışırken çektin, tepkiyi çektin.
Evet. Ve var yedi günü. Büyük iyi ihtimal dedim ben yedi gün.
<laughs>
Anlıyorum herkes koşuş, koşuşturmaca.
falan. Sonra şeyler çıkmaya başladı ya, kamera arkaları, işte film çıkıyor işte aradan bir süre sonra kamera arkaları çıkıyor. Kardeş o Tom Cruise'un yaşam şeklini tamamen değiştirip sabahın saat altısında kalkıp işte kata çizip hocasıyla filan birlikte altı ay geçirip filmin çekileceği topraklara gitmesi filan çok etkiliydi. O zaman dedim ki kendi kendime, ama bizim de böyle yapmamız lazım. Yani biz bu işi hiç bu kadar şey yapmıyoruz yani ayrıntısıyla yapmıyoruz. Ondan sonra işte bir tiyatro oyununda boksör oynamaya şansı olunca ders almaya başladım. Spora aşık oldum Dayko.
Sebep oldu.
Ha, sebep oldu sonra.
Ya içinde o varmış hep. Yani biraz şey de hepimizde de o geçer. Hep şimdi oyuncuya sorarsan vardır. Biraz da yapmalı şey o yani. Yani bizim doğal habitatımız o bölgeler, o şeyler. Şu muhabbet vardır ya, bana da <laughs> hepimiz demişizdir onu hayatımızın bir bölümünde. Bana da versen yedi ay, bana da versen Tom Cruise gibi, şey gibi, Johnny Depp gibi ben de yaparım ama bir yere kadar doğru, tamam ama durum bu.
Biz de her şey bir şekilde projeye hazırlık.
Yani bizim sektörümüz bu, bizim çalıştığımız insanlar bu, tiyatro kökenliler var, alaylılar var. Önemli olan işini ahlak, ahlakıyla doğru yap, yapmak, yapabilmek.
Hmm.
Benim hep isteğim şöyle. Oyuncu bir şeyde çalıştığı zaman değil de boş kaldığı zaman önemli ya Dayko.
Evet.
Benim mesela en büyük hayalim böyle bir mesela aksiyon merkezi olsa, biz gitsek boş olduğumuz zamanlarda.
İşte var adamın, onu diyorum yani.
Orada. İşte ben de onu, o lafı oraya getirmeye çalışıyorum
Ama
Evet.
işte.
aslında o defa şey gibi diyor ya, aslında evet o en çok ihtiyaç aslında o, yani gidip böyle kulüp gibi.
Evet.
Aslında öyle bir şey olsa mesela Almanya'da falan öyleymiş yani bazı yerlerde
Aynen öyle.
Hı hı.
bu sistem var burada ama onun olabilmesi için sektörel bir yapı olması gerekiyor.
E adam adam Seattle'da böyle besledi ya rahmetli Bruce Lee. Ama en çok hangi sektör hizmet etti? Sinema sektörüne.
Tabii canım, aynen öyle.
Yani James Coburn'dan James Coburn da gidiyordu. Ee, Steve McQueen de öğrencisi. Ee, Chuck Norris evet kendi rüştünü ispat etmiş olmasına rağmen ona da gidiyor.
Türkiye'deki mesela en temel sorunlardan bir tanesi de oydu. Dünyada da bir dönem yaşanmış ama o işin çözülmüş. Şimdi dövüş sanatları başka bir yapı. Ben şimdi iki taraftan da geliyorum ya. Hem savaş sanatları temelim var biliyorsun işte kesici silahlar benim uzman.
Hı hı.
Yani aksiyon oyunculuğu başka bir yapı. Şimdi dövüş temeli evet yani en azından düzgün yumruk atmak, düzgün tekme atmak için temel olarak basic okey ama e, birinde rakibim var, temas var, darp var, diğerinde partnerim var, uyum var, dans gibi, dans
Basic. Dans gibi.
Hı hı.
gibi aslında. Mesela dövüşçüyü bu tarafa kırmak daha zor oluyor o yüzden.
Hani profesyonel bir dövüşçüyle çalışmaya kalktığında bazı şeyleri kırman gerekiyor.
Hmm.
Yani onun aslında antrenörün istemediği şeyleri ben yaptırmak zorundayım orada.
Ya şimdi şurada e, akrobata oyunculuk öğretmek, oyuncuya akrobasi öğretmekten daha kolay diyorsun teknik olarak.
Bir de öyle bir durum var. Heh.
Doğru.
Tabii dansçıyla mesela daha çabuk ilerliyorsun. Çünkü dansçı daha çok bedenini biliyor, tanıyor ya.
Hı hı hı.
O yüzden o dans şeyi evirmesi de daha çok partnerle uyum mevzusu.
Tabii.
Şimdi diğerinde uyum hikaye yok. Tam tersi işte profesyonel de yapıyorsun ya bir taraftan bu işi. Daha temel olarak biliyorsun. Hani rakip bizi okumasını istiyoruz biz dövüş sanatlarında.
Hı hı.
Rakip bizi okuyamasın ki biz onu okuyamadan sonuca varabilelim. Daha e, şey, ne denir, non-telegrafik böyle tak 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 ve hızlıca sonuca varmak.
Hı hı hı.
Dışarıdan bir izleyici keyif almaz mesela iyi bir dövüş sahnesi, dövüşten, sokaktaki iyi bir dövüşü.
Hmm.
Bir adam çıktı beş kişiyi tak yere serdi diye düşün. Durumdan etkilenir kişi, aa nasıl yaptı falan ama nasıl yaptığıyla ilgili bir yorum yok ortada. Ama biz filmde ne istiyoruz? O şeyi yaşamak istiyoruz. Buradan aldı, buradan kaçtı, buradan vurdu.
O zaten dört saniye falan sürüyor yani. <laughs> Hani
Ha gerçeği
O öyle
filmlerdeki gibi değil yani.
öyle üç dört saniye.
de ama mesela şunun eksikliğini, lafını böldüm.
İşte
Şunun eksikliğini gördüm. Uzun yıllar geçmişti e, şeyden. Ya ben babamla çalıştım, kardeşimle çalıştım. Biz çocukluktan beri çalışıyoruz. Babam çünkü uzak doğu, yani kendi okulu vardı. Sonra başladı aksiyonlu işte ne bileyim bizim ilk tanışmamız daha Sakarya Fırat'tandır değil mi?
aynen.
Hı hı.
iki
Sakarya Fırat'tan yani.
Ta o zaman.
tabii.
Oradan bir sahnede tanıştık yani çabuk çabuk. Ya, biraz da sektörümüzün dertlerinden biri o. O sektörel konular açılınca bitmez. O başka gün konuşuruz ama orada yaptık bir şeyler ve hatırlıyorum babama gösterdiğimi falan. Kaç günde yaptınız bunu falan filan. İşte iki saatte yaptık hadi lan. Ama ve sonra da arka arkaya back to back çalışmış olduk İlker'le.
Hı hı.
Fatih'te de çalıştık. En çok Gelsin Her Bildiği gibi de çalıştık. Orada daha rahat çalıştık. Biraz e, şeyde keyif de yapıyorduk orada. Ama şurada yönetmenin hakkını vermek lazım. O çünkü izin veriyordu ona. Biraz güvenle de alakalı. Genel olarak bunu sektöre yayılması için tabii ki hepimiz uğraşıyoruz yani. Zamandan şikayet ediyoruz, şeyimiz yok falan ama bizim sektörümüz bizim çocuğumuz emekliyor yani.
Tabii.
Başkasının çocuğu değil. O çocuğu biraz kaldırıp yürütmek, koşturmak, uçurmak lazım ya. Hani bu nereden başlayacak? Bir yerden başlayacak abi. Yani şimdi bu adam okul açmış. Birkaç kişi var hani. Çok kişi var bu işi yapan şimdi de. Ee, nerede çokluk orada başka şey oluyor ama e, gene de olsun. Ama doğru yapanları da daha çok teşvik etmek ve daha çok bilgilendirmek gerekiyor ya. Bu yer böyledir.
Tabii.
Kaynak yaratmak için. Çünkü genç soruyor mesela en basitinden. Genç talip bu işlere arkadaşlarımız on üç, on beş, on yedi, bazen otuz yedi, bazen kırk yedi soruyor. Nasıl çekiyorsun, ne çekiyorsun? Bunları anlatmak açısından önemli ve hani atlı diziler, silahlı diziler, kılıçlı diziler, e, Revaçta ve çoğaldı, daha da çoğalacak.
Doğru.
E bir şey yapıyorsak tam yapalım o zaman yani. O anlamda yani.
Ya sadece ana oyuncular için değil ki yardımcı oyuncular için de ge- gerekli.
Tabii canım. Topyekün.
Şimdi yani
Oyuncu zaten yani.
Tabii topyekün.
diyelim ki işte kılıç hepimiz çektik işte o savaş sahnelerini. Karşındaki adam almadığı sürece ya da karşındaki adamla uyumlu olmadığı sürece bir şey olmuyor ki. Oysa en çok buna ihtiyaç var. Yani hani gireceksin, nasıl yapılıyor bunu öğreneceksin, temelini oturtacaksın. Sonra o geldiği zaman devam edeceksin. Abi on adamdan üç tanesi çok iyi oluyor. Niye? Çünkü yeteneği var, meyli var, zaman ayırmış.
Mesela Kuzgun Akademi onunla birkaç yer daha var. Hakkını yemeyeyim. Hani benim için öyle mesela. İlker'i tanıdığım için, sevdiğim için değil. Tanıyorum, seviyorum ayrı da çalıştık, birbirimizi tanıdık, birbirimizin şeyini, düşünce yapısını tanıdık. Ama o kaynak yaratmak için yani. Bu mesleğe kaynak yaratmak için. Madem, çünkü geliyor bak Dayko, şimdi bin kişilik sahne var. F G'de yüz kişilik diyelim. Hadi daha net olsun. Şimdi geliyor bir yerden ve bu adama diyorlar ki kardeş bu koreografinin yapılması lazım. Bu dövüş sahnesinin.
Hı.
Ve var yedi günün. Büyük iyi ihtimal dedim ben yedi gün. İki gün.
<laughs>
Anlıyorum herkes koşuş, koşuşturmaca bizim.
Yedi gün çok iyi bir resim. Bir hafta verdi adam.
Biz de öyle koşturmaca şey ama ona rağmen dünyada ikinci en çok iş yapan ülkeyiz. Ve dünyaya satıyoruz. O ayrı mesele bu. O, o, o anlamda gurur duyulacak bir şey. Ama bunu nasıl daha da pekiştiririz, nasıl parlatırız yollarını konuşuyoruz şu an en basitinden yani burada ofiste oturmuşuz konuşuyoruz. Hani ama bunu her günkü derdimiz ya, biz son yirmi yıldır çok değerli hocalarımız okullar açtı.
Hı.
Bazıları hayatta, bazıları rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Açtılar. Ve biz biliriz ya hangi üç okul iyidir.
Tabii.
Hangisi oradan çıkar. Sayarız rahmetli Ayla ablayı sayarsın, Şahika ablayı sayarsın.
Hı hı. Tabii.
Sayarsın sayarsın üç beş parmağı geçmez. Ama her yerde var artık. Şimdi biraz da oradan daha çok o konuyu açmak istemiyorum. Başka bir yerde şey yapar, onu da o da konuşulur.
<laughs>
Bu biraz daha teknik o anlamda baktığında. Teknik, zanaatsal.
Evet.
Geldi ve kurstan geçti, öğrendi, çıktı.
Hı hı.
Bir ön bilgiyle ve ön zanaatle yollamış oluyor, oluyorsun ya sete.
Evet.
Şimdi bu göre, bunu gören yapımcı da yönetmen de şöyle rahat oluyor. Kimden geldi? Hangi okuldan çıktı? Kuzgun Akademi'den. Tamam. Onun bir standardı var diyor.
Hı.
Çünkü bu burada gelen yavruların, çocukların kör olmamaları, sakatlanmamaları, Allah korusun.
Tabii. Sen bilmezsin.
O olmamaları, bu olmamaları lazım. At binecek, cirit oynayacak, ok atacak, fırlatacak. Şimdi bunlar hep bunun okulları var. Elin gavuru bin tane sertifika alıyor. Hep Çoğu zaman hep dalga geçiyoruz ya böyle, sertifika aldı piyano, sertifika dans. Lazım ama işte dayı. altmış dört yaşında Tom Cruise. Hala bir ders alıyordur. Kesin bir yerlerde şu an bir seminere gidiyordur o yani. Ama ona lazım ama lazım değil. Gidiyor o yani. Boş zamanını doldurmakla alakalı.
Ee, hani oyunculuk denince Türkiye'de özellikle ağırlıklı olarak hep şey ya abi. Ne adı? Kendini ifade etme kısmı hep böyle mimiksel ya.
E doğru evet.
Hı hı.
Farkındaysan genel olarak böyle bir yapı var.
<laughs> Doğru doğru. Sağa bak, sola bak.
Yani aksiyon oyunculuğu aslında bedensel olarak da kendini ifade etmenin temeli ya.
Tabii.
Hı hı.
Biraz biraz şeyleri duymaya başladım.
Full expression abi.
Ufak ufak böyle şey hareket oyunculuğu dersleri vesaire diye başka bir formdan gidenler çıkmaya başladı. Bunları duyuyorum workshoplar falan. Mesela o da çok keyifli. Ama aslında bunun temelinde, çünkü şöyle düşün. Ben hep şöyle örneklerim. İşte eskrim dedik ya, kılıç dövüşü satrancın hiç düşünme şansın olmayan, hızlıca karar verip çabuk karar vermen gerektiği aslında aynı oyun.
Hı hı. Hı hı.
Oyun kurarsın, taktik yaparsın, birkaç hamle sonrayı düşünerek hareket edersin. Ama buna satranç gibi uzun uzun düşünme zamanı yoktur. Aksiyon oyunculuğu da aslında oyunculuğun düşünmeye zaman olmadığı daha ileri bir format olmuş oluyor.
Hı hı.
Çünkü sen şimdi bir koreografiyi yazdık, beş hareket. Burada yapacağım, bunu yapacağım, buradan kaçtım, bunu yaptım. Bunu sadece bu koreografiyi ezberler yaparsan Anadolu ateşi olur abi.
Hı hı.
Tamam mı? Sadece bir akrobasi olur. İşte Hong Kong stili aksiyonlar biraz da öyledir falan.
Hı.
Ama Hollywood stili dediğimiz işte ağırlıklı olarak daha gerçekçi yapıya dönende ne var? Koreografi hazırladık abi. Ama şu var, sen adamın aslında ilk saldırısının ne olduğunu bilmiyorsun. Bu oyunu vermen gerekiyor. Bir de onu aldın. Karar verdiğin yeri vermen gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunun karnına mı vuracaksın, yüzüne mi vuracaksın? Ne karar verdin o an veriyorsun. Bu oyunu vermen gerekiyor. Blokladın, sen karar verdin, kaçtın, yumruk yedin ve bir sonraki. Bu arada bir de o karakterin onu karar verdiğini göstermen gerekiyor.
E, organik bir bağ var yani.
Çok hızlı bir şekilde bu oyunları vermen gerekiyor. Mesela biz çoğu eğitimde çocuk, çocuklarla işin aksiyon, gerçek anlamda aksiyon oyunculuğu kısmına geçemiyoruz bile. Beden eğitiminin temelini bitirmeye zaman kalmadığında. Hollywood filmleriyle karşı kıyaslanma hikayesi var ya. Evet, çok normal. Adam sadece koreografiyi ezberleyebilmiş durumda. Daha onu adapte edip de hani bunu aldım, buradan kaçtım, bunu yaptım, hani o şeyin dünyasına girebilmiş durumda değil ki.
Evet evet evet.
O oyunu verebilecek zaten süreci de yaşamış değil.
Hayır bir de şöyle bağlanıyor yani, tabii ki aynı şeyin amalgamın parçalarıyız. Grotowski nedir abi? Grotowski biz tiyatroda o tedrisattan az çok ikimiz de hani hocamız aynıydı. Allah rahmet eylesin. Geç, geçtik yani. Şimdi full aynısını Bruce Lee de diyor rahmetli. Full body expression'dır. Kendini ifade etme meselesi. Sonunda bağlarsın o tekniğe bu tekniğe de aslında teknik birdir. Bir tane yani. Kendini ifade etme şekli. Bizim enstrümanımız bu ya.
Hı hı.
Aynen.
Yani daha çok budur ya. Hani vücutsaldır ya aslında. Hani yaptığı filmler bir şey olarak onun sadece parça parçalı.
Evet, bütün şey canım, bütün yani.
Yakına gel uzağa gel falan ama Hepsini sen, yani bir evde temel sağlam değilse camı yapsan ne olur?
Aynen öyle. Bu kadar.
Çatın yoksa temeli koydun ama yağmur yağar.
Bu kadar.
Yani hepsinin doğru oturması lazım. Ve bu evet, bizim mesleğimizden mütevellit. Hani az çok biraz dokunmuşuz biliyoruz ama artık gelişti dünya. Olmuş sene iki bin yirmi beş. Yani şöyle, ben hiç kayak yapmadım mesela. Şimdi ben kayak yapmak hep hayalimdedir mesela. Kayak yapmak istiyorsam kayak bilen, kayak bilinen, kayak yapılan bir yere gitmem gerekiyor ya baba.
Evet.
Eğer oraya gitmezsem öğrenemiyorum ya. Her şeyden önce kar olması lazım bir. Kayak olması lazım. Kayak ustası olması lazım. Kayak habitatı olması lazım. Bu kadar basit. Başka meslekleri anlattığımızda çok kolay ahkam satabiliyoruz. Ama kendi mesleğimiz olduğunda sanki herkes kendi tarafına çekiyor. Ama Dayko şimdi evet belki zaman yok. Yok. Tamam da babacığım biz böyle diye diye de diye diye zaten yapamaz olduk hiçbir şey yani. Hani o anlamda yani ben çalıştığım için Kuzgun Akademi ile ve iki tane daha şeyle ya var, yok değil. Gitmek isteyenler gidebiliyor. Halka açık bir şey bu yani.
Hı hı.
<laughs> Yani sadece meslek, biz meslek açısından dedik ama en azından kendi mesleğimizi yaparken doğru yerde yapmış olalımın gayretiyle bu sohbeti ediyoruz ve keyfi olan, hani bugün karar verebilir, teyzem karar verdi, elli beş yaşında resim yapacak. Belki çok iyi ressam olacakmış, şimdi karar verir, belki de olacak. Kimsenin tek elinde değil yani onun mesleği.
Belki de olacak, doğru.
Aynen.
Gidebilir. Kimsenin tek elinde değil.
Tabii. Tabii.
Benim meslekte, senin meslekte girebilir. Yarın oyuncu olur, selametle. Olay bitti yani. Bu kadar basit yani.
Tabii tabii.
Çok önemli bir şey yapmıyoruz o anlamda. Ama yaptığımız şeye önem vermek ayrı bir şey. Kendini önemli görmek, şey görmek ayrı bir şey yani. Madem yapıyorsun tam yap.
Aynen öyle.
Bunu tam yap o zaman yani. Tam kendi potansiyelini sonuna kadar kullanmak neyse o. Yedisin yedi. Komple yediyi kullanmaya çalış. O bazı insan sen on beşsindir. Ben üçümdür ama ben üçümü tamamladığımda ben kung fu yapmış oluyorum felsefi olarak.
İşte aynen.
Hı.
Sen on beşsin ama yedi yaptığında sen eksik yapmış oluyorsun.
İlla dövüş değil mevzu.
Çünkü senin potansiyelin on beş. Çünkü herkes farklıdır.
Aynen.
Farklılıkta ya kolorit güzel ya.
Hı hı.
Şimdi e, yapısı gereği boksa daha yatkın olabilir. Ben yapım gereği Wing Chun'a daha yatkın olabilirim.
Hı hı.
O aramızdaki kolorit farkı.
Aynen.
Ama o da potansiyelini sonuna kadar nitekim kullanıyor. Onun sparringleri var, o, o gerçek bir boksör. Ben, ben, ben yapamam.
Ya yok be ya.
Ben hani hobi seviyesinin altında son zamanlarda yapamadığım için sırtım ağrıyor, yapamıyorum çok şey.
Ömrünü o işe vermiş adam var ya.
Ama yapabilme ihtimalimiz var ve bunu yaparken de keyif alıyoruz, almıyor muyuz? Keyif alıyoruz yani.
Tabii ki öyle ya. Yani oyunculuk öğrenciliktir.
Hem meslekle alakalı hem kendinle alakalı bu tabii.
Öğrenmek bittiği anda oyunculuk biter.
Evet.
O yüzden de her gün yeni bir şeyle karşılaşmıyorsan, kendini şaşırtmıyorsan falan biter. O, o anlamda yaptığın şey çok önemli. Yani Kuzgun Akademi'nin yaptığı şey de çok önemli.
Kendine maşallah dediği gün bittiğin gündür abi.
<laughs> Tabii tabii.
Rahmetli dedem derdi yani.
Tabii. Her gün yeni bir şey öğren. Yeni bir enstrüman ilgini çekecek, yeni bir silah ilgini çekecek, yeni bir spor ilgini çekecek.
Vallahi.
Yani.
Yani yoksa öbür türlü sıradanlaşıyor ve tatsızlaşıyor iş. Hep aynı şey, hep aynı şey.
Aynen abi yani O Avrupa'daki dönem işlerinde hep ortak oyuncular olması nedeniyle şey işte bu, bu skill'e sahip olmaları. İşte aksiyon oyuncu, kılıç eğitimine sahip olan tipler, işte Viggo Mortensen gibi. Daha zamanında almış herif onu. O yüzden öyle ortak Orlando Bloom.
Tabii.
Mesela Brad Pitt o temele sahip değildi. Herif Truva'da altı ay eğitim aldı bunun için. altı ayın herif bunu veriyor yani.
Ne acayip iş değil mi? O dövüş sahneleri falan şahane değil
Şey
Tabii tabii.
mi?
diyebilir abi, o kadar da aksiyon olmasın, ben iki yapayım.
Tabii.
Zaten ben Brad Pitt'im o iş satar diyebilir mi abi der. <laughs> Yani Türk kafası baktığında.
Estetikti, estetikti, ritmikti, dakikti, her şeydi yani. Tam bir sahnenin gerektirdiği neyse onu
Tabii.
Herif çok iyi yani.
verdiler yani. Yani açık alanda, açık alanda yapıyorsun bunu.
Cidden.
Hani çok da böyle kapatalım yani. Şimdi sahne yandın diye diyorum. Çok da orada böyle şeyler yoktu.
Evet, çok katlarda yok.
Aldatmacalar değil, daha yoktu böyle geniş.
Tabii tabii. O yüzden çok iyi iştir zaten.
Dayko siz hadi bakalım şimdi o dansı yapın bakalım yani. O işte.
İşte o bizim kaçamaklarımız mesela Yüzüklerin Efendisi daha çok kamera dövüşüdür. Tamam mı? Çok aksiyondan, koreografiden çok.
Evet, evet. Doğru.
İşte hani adamı saldırırken çektin, kılıçları çarpışırken çektin, tepkiyi çektin, ayrıldı.
Doğru.
Bu başka bir drama yazma şekli. Hani aksiyon, dövüş şekli ama işte Truva bildiğin açık gerçekten koreografinin
Hı hı.
Aynen.
sağlam çalışıldığı ve çok az katın girdiği, o da hani drama için girdiği yerler var işte hani.
Doğru. Doğru.
Ama genel baktığında çatır çatır yapıyor abi adam. Bayağı bildiğin stunt kadar.
Hep devinindedir ya.
Ve şey de bu arada tabii o şeyin de hakkını yemeyelim hani Eric Bana da canavar gibi yani.
Hep akar yani.
Tabii
İkisi de
Tabii canım.
canım.
dehşet onlar.
Tabii ki.
İkisi ya tabii canım.
Şeyi kurmuşlar, sistemi kurmuşlar yani.
Tabii. İşte hani kung fu'nun
Ve işte
İnanıyorsun bayağı.
şeyine.
orada aslında şey başlıyor bence işte hani ne için oyuncu ol, hani ne için oyunculuk demiyorum, oyunculuk demiyorum da hani mesleği ne, yani neyi tercih ettiğin şeyin, seçimin, hedefin hep öğrenmekse zaten ömrün boyunca abi öğrenmeye devam edeceksin.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ama hedefin şan, şöhret bilmem neyse işte orada dediğim deminki cümlem var ya, bitti. Hani ma- maşallah
Ama hayatımız tercihler.
E tabii canım.
dedim bittim hikayesi işte.
Tercihler tabii canım, tercihler doğru. Yani umulur ki inşallah doğru tercihleri yapalım. Hem mesleğimizde hem hayatımızda. Bütün o bir, bir top yapı, bir, büyük bir network yani.
Aynen.
İşimiz, hayatımız, dostlarımızla konuşuyoruz.
Aynen.
Üç tane arkadaş mesleğimizi konuşuyoruz. Bunu konuşurken bunun öncesi de var ya. Şu an biz konuşuyoruz. Biraz da hani hakikaten gençler biraz görsün, merakı olanlar görsün diye yani. Ama mümkün mertebe hep doğru, bizim düşündüğümüz doğruları söylüyoruz ya burada. Yani iki saat önce başka şey konuşmadık biz.
Hı hı.
Gene bunları konuştuk yani.
Evet, tabii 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 canım.
Hani o anlamda.
Eyvallah.
Biz ne güzel konuşuyoruz patlamasın diye <laughs> bir taraftan e, şey yapmışız ya.
Kaç dakika olmuş?
İyi kaydetmiş.
Kuzgun Akademi.
yirmi bir dakika olmuş.
Ne kadar?
Ne?
Ya oha, yirmi bir.
E, tamam işte abi, sen buradan şey yaparsın böyle.
Ne
Aynen canavar.
Peki bunu hani güzelliği ne biliyor musun?
yaptın lan yirmi bir dakika?